Arapçada çift fiil özelliği taşımaktadır. Allah'ın fiili, kulun fiili. Kulun dilemesi, çabalaması Allah'ın nasip etmesidir. Yani Allah'ın insana verdiği o özgür dinamikler bütünü, ilim ve irade sonucu kulda cüz'i irade ve fiiller meydana gelir. Bu yaratmak değildir. Eşari ya da farklı ekoller insanın davranış oluşturmasını yaratmak olarak belirtmişlerdir. Yaratmak bir ve tek olan, eşi ve benzeri olmayan Allah'a aittir. Allah yarattığı her şeyi birbirinden müstesna ve çok orijinal bir şekilde yaratır. Birbirine benzemeyen farklı özelliklerde, farklı dinamikleri olan varlıklar yaratır. Birbirinin kopyası şeyler yaratmaz. İnsana baktığımızda insanın benzeri var. Benzer davranışlar farklı insanlarda görülmekte. Benzer düşünceler ve davranışlar insanlardan sadır olmaktadır. Birbirinin benzeri olandan bir şey yaratma tarzı bir şey olmaz. Kendisi çok farklı bir kapsamda olmadığı gibi davranışlar da çok farklı değildir. Yani ilah kapsamına getirilecek ilah da olamaz insan, davranışları da yaratma kapsamında olmaz. Bu tarz bir iddiaya dayandırarak böyle bir şey ileri sürmek yanlıştır, tutarsızdır. De ki hak Rabbinizdendir, artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. İmanın burada kişinin iman etmesi, iman etmemesi kişinin dileğine, kişinin tercihine bırakılmıştır. Mesajlarımızı yalanlayanlar zifiri karanlığa gömülmüş sağırlar ve dilsizlerdir. Aklı kirlenenler ve gerçeği görmeyenler zifiri karanlıkta olanlardır. Allah kimi dilerse, gerçekte burada Allah'ın dilemesi var. Allah'ın dilemesi kul gerçekten tercih eder, seçer ve adım atarsa Allah onun önünü açmasıdır. Onu saptırır, sapıklıktan yana bir şey tercih ederse sapar ve dilediğini gerçekten kul doğru, dürüst, tutarlı tercihlerden yana kendi ilmiyle, kendi tercihiyle iyiden güzelden yana adım atarsa Allah onun önünü açar. Kulun dilemesi Allah'ın dilemesiyle gerçekleşiyor. Belirttiğimiz gibi çift fiil özelliği var.
Kul çaba sarf ederse Allah onun önünü açıyor. Allah insanı huzur ve güvenlik ortamına çağırmakta, hakikate çağırmakta ve dileyeni dosdoğru bir yola yöneltmektedir. Kişinin dilemesi, çabalaması, istemesiyle onu hakikate Allah ulaştırır. Şüphesiz biz sizi kişinin önceden elleriyle yaptıklarına bakacağı ve inkarcının keşke toprak olaydım diyeceği günde gerçekleşecek olan yakın bir azaba karşı uyardık. Yani kişi elleriyle yaptıkları kişide var olan kudrete bağlı olarak kişinin önceden elleriyle yapması dünyada tercih ettiği, yaptığı olaylardır. Kişinin kendi kaderini kendisinin yazmasıdır. O yüzden bunu iyi görmek, anlamak lazım. Ahdi misak, kalu bela. Allah'a verilen söz. Elestü bi rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Allah'ın insana sorması, insanı sorumlulukla yüklemesi olayı. Kalu bela, evet şahit olduk. Rabbimizsin dediler. Bu şahit olmak ruhlar alemi diye söyleniyor. Ruh Allah'ın hakikatidir. İnsana üflenen Allah haşa bir beşer değil, bir mahluk değil ki bir nefes, bir hava, bir şey üflemesi olay değildir. Allah insana hakikati ilka ediyor. Hakikati görebilecek bir fıtri donanımda yaratıyor. Ruh Allah'ın hakikatidir, Allah'ın ölçüsüdür. Ölçü kapsamında insanda fıtrat özellikleri hakikattir. Fıtrat üzerine, hakikat üzerine yaratılmak Allah'ın ruhudur, ruh diye geçendir, ölçüsüdür, hakikatidir. Ama insanlar bunu ruhtan vahdeti vücuta götürmüşler. Allah'tan bir parçadır, insanda bir parça bulunur, İnsan öldüğünde tekrar Allah'a gider. O parçacıklar haşa Allah çıkmış gibi, ilah çıkmış gibi gösteriliyor. Bunlar çarpıtmadır. Allah'tan bir parça yok. Allah kendinden taşarak vahdeti vücut oluşmuyor. Kendinden taşmak bir sütün taşması gibi, böyle bir şey olay yok. Allah mutlak güç ve kudret sahibidir. Varlığı her daim ayakta olandır. Ezeli ve ebedi olandır. Onun eşi ve benzeri yoktur. Onda bir eksiklik yok ki kendinde çoğalma, kendini tamamlama. İnsanda eksiklik olur. İnsan kendini tamamlar ve kemale erer. Allah her daim kamildir. Kemale ermiştir. Kemal üzere olandır. Eren değildir o. Eksiklik olan, bir eksikliği olan bir insana baktığımızda ilmi azdır ya da ilmi yoktur. İlmini artıra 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 kemal sahibi olur. Allah'ta bir eksiklik mi var ki kendindeki belli bir seviyeden yükseliyor, taşıyor, kendinden taşıyor. Böyle bir şey yok ki. Allah mutlak güç ve kudrettir. Kudret sahibi, onun eşi benzeri yoktur. Ne düşünürseniz ondan beridir. Onun gibisi yoktur.
Yani ilah anlayışında bir sıkıntı var, bir eksiklik var. Uluhiyet anlayışının sağlam olması lazım. Allah kendini kendi kitabında belirtiyor. Bunu çok iyi emek verip anlamak lazım. Kaderini de aynı şekilde kitapta belirtiyor. Müşriklerin, şeytanın iddiasına ya da Emevi'nin çarpıtmasına göre bir kader anlayışı İslam'da yoktur. <clears throat> İnsan gerçekten kendi karar mekanizmalarının etkili olduğu bir iradeye, yani özgür bir iradeye sahip midir? Evet, insan özgür iradeye sahip bir varlıktır. Allah'ın verdiği cüz'i irade kapsamında özgür bir irade sahibidir. Özgün ve özgür yaratılmıştır ve kaderini de kendisi belirler. Yoksa kendisi için belirlenmiş bir hayatı mı yaşamakta? Kendisine dayatılmış bir hayat, bir kader, yazılmış bir kader yoktur. Levh-u mahfuzda her şeyin yazılması Allah'ın ilmini, gücünü ve kudretini göstermekte. Allah'ın sünnetullah kapsamındaki yasa bütünlüğünün yazılmasıdır. Sünnetullah kapsamındaki yasasına baktığımızda bitkilerde, hayvanlarda, insanda, maddede, enerjinin maddeye dönüşmesi, dünyanın dönmesi, gezegenlerin oluşması, maddenin hareket etmesi, evrendeki bütün var olan aklımıza gelen, gelmeyen, görünen, görünmeyen her şeydeki yasa bütünlüğünün ayakta olması, varlığının devam etmesi ve sürmesi olayı o yasanın işlerliğidir. Allah'ın levh-i mahfuzda yazılı olan ilim bütünlüğü, bildiğimiz bilmediğimiz birçok şey var ama insan bu kapsamın dışında yaratılış olarak o kapsamdadır. Biyolojik olarak oluşumu, insanın sinir sistemi, sindirim sistemi, bağışıklık sistemi, organlarının işleyişi gibi değişik birçok bildiğimiz bilmediğimiz birçok özellikleri, aklının işlevselliği, günümüzde hala detayı tam bilinmeyen akılsal yapısı, bilinçaltı birçok özellikleri Allah'ın yasasıdır. İnsanın ilmini kullanıp, iradesini kullanıp tercihte bulunan davranışlar yapması, iyiden yana kötüden yana davranışta bulunması kişinin kendi özgün iradesiyledir. Özgün yapısı ve özgür davranışları, seçimleri, iradesi ve davranışlarının sonucudur. Yani bunu sünnetullah kapsamındaki kararın içerisine monte etmek yanlıştır. Sünnetullah kapsamında kader geçmekte ama bunu insana dayatılmış, insan üzerinde hazır paket kader demek doğru bir iddia değildir. Fıtrat, Allah'ın iman ve inanca yatkın, fıtraten kendi varlığını ve birliğini idrak edebilecek ve bu doğrultuda düşünüp karar verebilecek donanımda yaratmasıdır. Allah'ın fıtrat yasasıdır. Hakikat, hakikatin insana ilka edilmesi, ruh üflenmesi fıtrattır. Hakikati görebilme, hakikati benimsemeye açık olma yapısında fıtri donanımlarıdır. O hakikatte donanımlı olmak.
Eğer tertemiz kalırsa o fıtrat Allah'ı bulma özelliğiyle donanmıştır. Allah'ı bulur. İnsan benliğini düşün ve onun nasıl yaratılış amacına uygun şekillendirildiğini ve nasıl ahlaki zaaflarla olduğu kadar Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle de donatıldığını, yani insanda takva ve fucur bütünlüğü var. Takva, kişideki tertemiz irade, vicdani temizliğin ve dosdoğru ölçünün korunması doğrultusunda kişinin iman etmesi ve Allah'a yönelmesidir. Kişiyi yönelten dinamiktir, fıtrattır. Fücur ise kişinin fıtri yapısında kişiyi kötülüğe sevk edecek arzu boyutundaki yapısıdır. Bu yine kişi gerçekten aklını ve iradesini kullanarak fucuru kontrol altında tutar, takvayı ön planda tutarak doğru ve dürüst yaşar, temiz yaşar, iyi insan olur, takvasını ve güzel davranışlarını, iman ve salih amelini arttırarak muhsinlerden olur. Ama fucurunu, olumsuz yanını beslerse o kişi de hakikatten uzaklaşır ve küfre doğru yol alır. Halife sorumluluk yüklenmek, sorumluluğun gereği davranmaktır. Bu tarz gerçekten eylemlerin olması, kişiye yüklenmiş olan sorumluluğun bütünü ve davranış halifedir. Biz yeryüzünde bir halife yaratacağız. Sorumluluk yüklenen bir varlık. Kişide cüz'i irade, Allah cüz'i irade kişiye bahşetmiştir ve cüz'i iradeyi kişi geliştirerek ilmini, basiretini artırır ve bunu da eyleme dönüştürerek kendi kaderini oluşturmaktadır. Seçmek, karar vermek, bu seçimleri eyleme dönüştürmek şeklinde tanımlanabilir. İrade, seçmek, karar vermek, bu seçimleri eyleme dönüştürmek şeklinde tanımlanabilir. İki şeyden birini seçme yetisi insana verilmiştir. Takva ya da fücur. Mutlak irade ve mutlak kudret sadece Allah'a aittir. İnsanda ise cüz'i irade ve kudret bulunmaktadır. Allah küllü irade, küllü kudret sahibidir. Vacibül vücut olandır. Vacibül vücut varlığı zorunlu olandır. Her şeyi yaratan, gücü kudreti olan, hiçbir şeyde bir zafiyeti olmayan, çelişkili davranmayandır. İnsana donanımlı olarak yaratmış ve ona cüz'i irade ve kudret verdiği için insan kendi dinamikleriyle, o salahiyetiyle bağlantılı olarak kaderini kendisi belirlemektedir.
Kul Allah tarafından verilen fıtri donanım, özgür irade kurallarını kendi tercihleri kapsamında dileyip yapması salahiyetidir. Kişinin kaderi, kişinin çabası Allah'ın insanı çok muazzam yaratmıştır ve insanda var olan cüz'i irade ve kudret kapsamıyla kişi kaderini belirlemekte, kaderini şekillendirmektedir. Kendi üzerinde var olan Allah'ın yüklemiş olduğu o güç ve kudret, o donanım ile cüz-i irade aklını kullanarak, ilmini arttırarak, doğru ve yanlışın ne olduğunu tartarak basiretli bir şekilde, hikmetli bir şekilde hak ve batılı görür. Ona göre kişi haktan yana tercih eder, iman eder ve salih amelle imanını güçlü kılarsa o kişi kurtuluşa erer. Ama fıtri yapısındaki fucuru beslerse, hilafet veya halife olarak sorumluluğunu yapmazsa, kendisine verilmiş olan o donanımı olumsuzluktan yana arzuyu besleyen bir ilim ve çaba doğrultusunda olursa o kişi de sapıklıktan yana hayatını kirletmiş olur ve akibetini cehennemden yana hazırlamış olur. İnsanın iyi ya da kötüden yana bir davranışta bulunmak, davranışı yaratmak değildir. Yani insan iyiden yana bir davranış ya da kötüden yana kişi bir davranış yapıyorsa, davranış sergilemesi davranışı yaratmak değildir. İnsan mahluktur. Mahlukun yaptığı bir davranıştır, yaratmak değildir. Yaratmak sadece ve sadece Allah'a mahsustur. Bunu çok iyi bilmek lazım. Yoksa kul davranışını yarattı, Allah'a haşa eş koştu, şirk koştu tarzı söylemler tutarsız iddialardır. Yani bu Allah'ın kitabına dayanmayan tutarsız söylemlerdir.